Yani insanlar kentsel dönüşüm dediğinde yani hepimizin aklına ilk gelen şey yeni bir bina yapılması ama bu sadece tek bir alternatif değil.
Hı hı, hı hı.
Bunun karşılığında güçlendirme kararı da alınabilir. Malikler de bunu malik isteyebilir ve belediye de o konuda, yani idare o konuda birazcık süreleri esnek tutabiliyor.
İsteyebilir. Hı hı. Evet, çünkü bu süre takdir edersiniz çok kısa süreler.
Evet, 60 ve 30 gün
Bu sürelerde teknik bir rapor alınması, malikler tarafından bu raporların...
çok zor. Evet. Bir de bu raporu alabilmek için öncelikle kendi aralarında konuşma süreçleri, insanlar bir anda anlaşamıyorlar elbette ki.
Hı hı, hı hı, hı hı. Mutlaka.
Çok kısa bir süre bu.
Bu yıkımın tek istisnası diyebiliriz açıkçası.
Hı hı.
Peki bu güçlendirme imkanı yok veya malikler güçlendirme kararı alma yoluna gitmediler. Ne olacak? Artık o bina yıkılacak. Ve yıkıldıktan sonra binanın ne şekilde değerlendirileceğine artık malikler arsa payı bakımından 3'te 2 çoğunlukla karar verecekler.
Şimdi yıkım sürecini peki anlatabilir miyiz biraz?
Hı hı. Hı hı.
Tamam, evet, güçlendirme yok.
Hı hı. Hı hı.
Yıkılacak ama yıkım sürecini prosedür itibariyle soruyorum bunu.
Hı hı.
Kim bunun masrafını karşılıyor? İdare mi yıkacak yoksa malikler bir anlaşma mı sağlıyor öncesinde ya da sonrasında?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şöyle, orada hemen bir ara not olarak şunu vermek faydalı olur. Kanun ilk yürürlüğe girdiğinde diyordu ki, yıkılarak arsa haline gelen taşınmazlarda 3'te 2 ile karar verilir. Yani sizin 3'te 2 ile karar almanız için öncelikle binanın yıkılmış olmasını arıyordu kanun.
Hı hı.
Fakat uygulamada şu yapılıyordu. Malikler binalarının riskli yapı olarak tespitini yaptırıyorlardı. Bu karar kesinleşiyordu. Binalarını yıkmadan 3'te 2 çoğunlukla karar alıyorlardı. Sonra bir müteahhitle anlaşmış oluyorlardı. Eğer kat karşılığı inşaat sözleşmesi uyarınca değerlendireceklerse.
Hı hı.
Zaten oranın bütün yıkım masraflarını da bu müteahhit karşılıyordu açıkçası. Yargıtay 18. Hukuk Dairesi 2016 yılında bir karar verdi. Dedi ki bu böyle yapılıyor ama yıkılmamış bir bina 6306 sayılı kanuna tabi olamaz, kat mülkiyeti kanuna tabidir. Dolayısıyla ortada bir bina varsa, bu bina yıkılmamışsa bu kararı alabilmek ancak oy birliği ile mümkündür dedi.
Hı. Bütün herkesin aynı bir oyu olması gerekiyor.
Evet, evet, oy birliği ile mümkündür dedi.
Evet.
Bunun üzerine 14 Nisan 2016 tarihinde bir torba yasa değişikliği oldu. 6704 sayılı torba yasayla bu kanunda bir değişiklik yapıldı. Kentsel dönüşüm kanununda. Kanun dedi ki artık binanın yıkılmış olup olmasına bakılmaksızın riskli yapı kararı kesinleştikten sonra 3'te 2 çoğunlukla karar alınabilir. Yani bina ister yıkılmış olsun, ister yıkılmamış olsun artık 3'te 2 çoğunlukla karar alabilir dedi ve Yargıtay 18.
Artık kentsel dönüşüm kapsamındadır dedi.
Hukuk Dairesi'nin kararını aslında bir nevi bertaraf etmiş oldu.
Evet.
Peki yıkım dedik. Yıkımdan sonraki hakları sizinle de daha detaylı konuşacağız.
Hı hı.
İzleyicilerimize de sorduk bu soruyu.
Hı hı.
Bakalım onlar neler söylediler.
Kentsel dönüşüm kapsamında yıkılan bina sonrasındaki haklarınızı biliyor musunuz?
Yıkılan bina açıkçası şu anda bir deprem sigortası var. Bu deprem sigortasını herkes yapmak zorunda ki sigorta yaptıktan sonra sanırım eğer binada yıkılırsa tabii ki çok büyük bir yapan kişiye yaptırımları olur ve orada mağdur olan insanlara da büyük ihtimalle bayağı bir destek verilir diye düşünüyorum.
Bilgim şu, işte arsanın büyüklüğüne göre daire payı veriyorlarmış ama bu konuda da aydınlanmam gerekiyor.
Evet, kafalar karışık. Biz de bunu aydınlatmaya çalışacağız. Yıkım kararı dedik. Yıkım yapıldı.
Hı hı.
Peki burada aslında öncesinde de şunu sormak istiyorum. Arsa payı kavramından bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O önemli. Neden önemli? Oradaki mevcut yıkılacak binada artık bina kalmadığı için arsa üzerinden konuşuyoruz, arazi üzerinden konuşuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O arsa payı kavramını biraz anlatalım. Orada çünkü uygulamada sıkıntı yaşanıyor.
Tabii.
Tapudaki mevcut arsa payı görünürüyle gerçekteki uyuşmayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Malikler öncesinde mi bu yıkım kararı vesaire öncesinde mi bu arsa paylarını kontrol etmeli, yoksa bu süreçte biraz aydınlatabilir misiniz?
Hı hı. Tabii aslında malikler bir bağımsız bölümü satın alırken arsa payını kontrol etmeli.
Değil mi?
Bu en önemli husus.
Evet.
Biz kat mülkiyeti kanunumuzda arsa payı olarak düzenlenmekle birlikte halk arasında şerefiye denir hep. Yani aslında o dairenin, o bağımsız bölümün değerini ortaya çıkartan özellikleri.
Hı hı.
Kat mülkiyeti kanunumuz buna arsa payı diyor. Arsa payını Kat Mülkiyeti Kanunu'nun 3. maddesi nasıl belirleneceğini açıkça tanımlıyor. Diyor ki bir bağımsız bölümün arsa payı konumu ve büyüklüğüne göre ortaya çıkan değeriyle belirlenir. Yani bu şu demek, sizin binanın giriş katında 120 metrekare büyüklükte bir daireniz olabilir.
Hı hı.
Fakat o binanın en üst katında deniz gören, güneş alan daha küçük 80 metrekare bir daireniz olabilir. İşte o 80 metrekarelik dairenin arsa payı zemin kattaki 120 metrekarelik dairenin arsa payından daha yüksek olabilir.
Nitelik de önemli.
Olmalıdır. Çünkü kanun diyor ki değere göre belirlenir.
Evet. Hı hı.
Bunun en doğru yolu kat irtifakı kurulurken, bina yapılırken kat irtifakı kurulurken bir aslında SPK lisanslı bir şirkete bağımsız bölümlerin değerinin ortaya çıkarttırılarak arsa paylarının verilmesi. Bugün günümüzde kanun gereği proje müellifleri bu arsa payları değerini veriyor. Fakat eski binalara, özellikle 30-40 sene önce inşa edilmiş binalara baktığımız zaman arsa paylarının bugünkü kanuna uygun durumda dağıtılmadığını görüyoruz.
Hı hı.
Ya metrekarelere göre dağıtılmış, ya bir binada bütün arsa payları herkese eşit dağıtılmış.
Eşit, evet.
Dolayısıyla arsa payı Bu ne zaman karşımıza çıkıyor? İşte bugün binaların yıkılıp yeniden yapılması sürecinde çok ciddi olarak karşımıza çıkıyor. Neden? Çünkü bir bina yıkıldığı zaman artık siz yeni yapılacak binadaki bağımsız bölümünüz arsa payınıza göre belirlenecek.
Hı hı.
Arsa payınız eşitse eşit olanlar arasında eşit bir dağılım yapılması gerekir. Yüksek olanlara daha kıymetli daire verilmesi gerekir. Onun için de son yıllarda arsa payının düzeltilmesi davası adı altındaki davanın çok sıklıkla açılmakta olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Yalnız burada bir şeye dikkat etmek lazım. Bir bağımsız bölümün arsa payı o taşınmazın, o binanın inşa edildiği tarihte, daha doğrusu kat irtifakının ya da kat mülkiyetinin kurulduğu tarihteki değerine göre belirlenir.
Hı.
Konumuna göre belirlenir.
Evet. Serkan Bey, ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler. Çok değerli, kıymetli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Süremiz kısıtlı. Bu sebeple bu programı burada sonlandıracağız. Sonraki konuları daha sonraki programlarda umarım sizinle tekrar tartışırız.
Tabii, tabii.
Evet efendim, kentsel dönüşümü bahsettik. Bizden bu haftalık bu kadar. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle. Hakkınız var, unutmayın.